Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özür dilerim, uzun süredir video atmıyordum ama. Dur. Ne oldu buna? Neyse, boşver. Ha, dur, internet gitmiş diye ondan. Arkadaşlar, uzun süredir video atmadığım için özür dilerim. Biraz yorgundum da o günler. Bugün atabiliyorum. Ha, bugün yok. Arkadaşlar. Heh. Bazen böyle olabiliyor işte, boş verin. Arkadaşlar, ben tableti sıfırladım da Allah'tan böyle kanal falan gitmedi. Belki bayağı bir shorts atamayabilirim. Çünkü onlar yani shorts attığım şey sıfırladığım için gitti. Dur. Bir şey yapıyorum. Hadi bismillah. Göz atamak. Pek deli mi lan bu? Yorgunu ah. Üf ya da isim ne lan, böyle isim mi olur? Arkadaşlar, ben bugünleri oynuyorum. Arkadaşlar, çok teşekkürler yalnız. 12 abone olmuşum. Hedefimiz 20 hadi. 20 olursak hadi inşallah. 20'den sonra da bir hedef söyleyeceğim. Ha ben dur. Tableti sıfırladım da dikizler falan gitmiş. Dikisi açarım ben.
Yalnız istiyorsanız abilerimle falan da video çekebilirim. Ama yarın veya bugün bir deneyeceğim, çekebilirsem Erangel çekeceğim. Ben Erangel'de kapanıyor dedim ya video. Sıfırladım ya, belki kapanmaz. Normalde şu ana kadar kapanırdı. Bu ne ya? Çocuğa bak. 2 kill aldı, hala yeniyorum. Kendisini bir şey sanıyor. Arkadaşlar. İyi vurdu. Pardon arkadaşlar. Ellerim şu an kuru da pek güzel yapamıyorum. Hayır. Şöyle yapayım şunu. Arka oha. İyi oynamaya başlıyor adam. Rushlamıyorum tamam. Gel abi. Bak. Ne oluyor? Ne oldu? Tövbe tövbe. Gel bakayım abi. Oradan göz atamazdım. Arkadaşlar yalnız böyle sesimin böyle olduğuna bakmayın. Hasta değilim. Biraz kalbim ağrıyor da. Zor nefes alıyorum biraz. Silah bırakmış mı diyor yoksa ben mi yanlış gördüm? Benim Elim kuru olmasaydı. Şu an elim kuru olmasaydı var ya. Şu ana kadar video bitmişti. Birazdan gidelim. Aa, çok yedim bak. Bilmiyorum. Sen dua et. Elim kurumadı. Geldi. Arkadaşlar, bugünler çok iyi oynuyorum da durun. Aha lan. Hadi son iki vuruş. Son ikiyi de herhalde yaparım. Geldim arkadaşlar. Videoyu bu kadar yapmayacağım. Ah, nefes alayım. Zor zor nefes alıyorum. Hadi kabul edeyim. Sanki şey yapabilecek gibi. Ben şöyle bakayım. Şunu yükleyeyim. Nefes almakta zorlanıyorum ya. Arkadaşlar, istiyorsanız belki ya da boş ver ya. Çok fena. Of, bu ne ya? Böyle şans olur mu?
Ha dur, başlamış. Ne dur. Hı. Yani geldi, hadi bakalım. Birazcık iyi oynuyor. Ha. Ya sanki bir şey yapabilecekti bana. Bota bak sen. Ya da ne? Ne? Nasıl ya? Ya nasıl oğlum? Bir şey olması lazım illa da. O adam nasıl bana öyle yaptı veya bunu muydu ben biliyorum. Oha. Ama biraz fazla kasıyor da oyunu. <laughs> Ne? Ama bak bir şey var ha. Video çekiyordur ya herhalde. Benim gibi. Lan! Ha. Sen diyorsun. Beni ağlat, öldür. Sen beni yenemezsin mod. Mod mod. Tamam işte sen istedin. Sen istedin. Oha! Arkadaşlar bir şey var, bir şey var. Yok yok. Çıksam mı lan maçtan? Lan! Lan vallahi bak bir şey var bu çocukta. Öf ya. Oha çık, oha oha, çık çık çık. Bir çıkmayacağım. Bekle. Bu hep niye yakından geliyor? Herhalde uzaktan. Uzaktan kötü dedi ama az önce olanları gördük, uzaktan ağlattı. Lan vallahi bak çocukta bir şey var. Ne dedi o? Sen benimle bir dalga geçmiş gibi oldun ama. Ama bak sinir bozuyor. Rapor edeceğim dur. Çok zor dedim de. Oha lan.
Oha, çık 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 çık.
Bot bot.
Çık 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 çık. Arkadaşlar pardon, kısa bir durdurma yaptım da. Oradaki adam hile değil. İşte ben gideyim. O adam nasıl bana öyle çekiyor? Bir mermi yeter. Sanki Astro'ya. Adama bak sen. Hile işte. Arkadaşlar. Oha lan. Bir şey var ha. Şu ana kadar video kapanmadı. Gel bakalım. Oha. Jiroskop fazla tuttu oha. Şansı bak. Bu ne lan, bot? Bunda da mı çıksam bot? Bot gelmiş bu sefer de. Böyle benim kadar oynayan birisi gelsin şaşır. O neydi? Böyle ya. Oyun valla dalga geçiyor. İkide bir bot atıp duruyor. Ve sonunda vurabiliyor. Nerede? Oha, bot değilmiş. Ne? Lan bu da mı? Oğlum ya, tam zamanı mı ya? Dur lan. Sen diyorsun. Sen botun tekisin falan filan. Yakından da gel diyorsun. Hadi. Daha yeni başlıyorum oğlum. Bu bir. Gel bakalım. Duvar attı ama. Duvar attı. Sen bana yakından gel diyorsun. Lan bak. Sinir bozuyor ya. Ne? Çık çık ya. Oradan vuramaz tabi, ağlama. Lan oha!
Lan söveceğim bak birazdan. Hı. Sen diyorsun. Sen istedin lan artık. Sen istedin, hadi bakalım. Sen istedin, ağlama. Bu çocuk bende dalga geçiyor. Lan! Ya oha! Onu bir rahat bırak. Daha yeni başlıyoruz oğlum. Sen istedin artık, gel gel. Öldüremeyeceğim sanki bu şekilde. Pompalı var lan sende. Ne, oha! Tekliye geçti. Tekli de öldüremez. Bak ya. Gel gel ha. Sen bir. Ha, şimdi daha şimdi başlıyoruz oğlum. Buna sniper falan mı veriyor? Yok, öldük bu. Gel lan. Hadi yiyorsa. Hı. Ya sanki Bursa. Taktiğe bak.
Aynen. Hadi hadi sonra ağlamaya bakarsın. Daha yeni başlıyoruz lan hadi. Yenilen bot ya. Hadi ağlama. Oha, koruması niye 2 saattir gitmiyor? Ne oldu ya bana? Arkadaşlar şu an taktik yapıyorum. Ya adama bak lan. Lan! Oha. Bana bir şeyler oluyor. Bak sen. Sen şimdi tamam oğlum. Ben seni şimdi ağlatmaya başlayacağım. Ne? Ne? Ne yaptı o bana? Çık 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 çık. Bu da hileymiş oğlum. Daha şimdi mi? Sinirim bozuluyor ya. Tövbe estağfurullah.
Oğlum ya, jiroskop tutuyor ya. Jiroskop olmasa daha iyi oynuyor. Bak, jiroskop daha iyi oynamam. Jiroskop daha iyi oynamama çalışıyor da az önce diye bir ses geldi, neydi o? 91 vurdum. Canı bir şu anda, biliyor musun? Ha, gel bakalım. Canı bir değilmiş. Bak oğlum, sinirlerimi oynatıyorsunuz. Hep siz geliyorsunuz lan. Hadi ağlama bot. Bu bir daha yeni başlıyoruz. Şimdi botlara vuruş yapıyoruz. Göster. Hop gel gel. Oha!
Sus.
Lan. Çocuk çatıdan vuruyor ama hile ya. Lan bu ne iş durdu diye geliyor bana. Daha şimdi mi gelesin geldi bot oyun? Oyuna bak. Normalde bana bot atıyor. Şimdi sporcu. Sileceğim ya PUBG artık. Ya.
Arkadaşlar. Ha, aldım. Bota bak arkalamak için. Ne yapmış? Çıkartmıyor ki bot. Ha bak daha şimdi çıkar. Ya oğlum. Lan bir şey diyeyim mi? Bu benim okulda çık. Çık çık çık, hile hile bu. Direkt hile zaten. Direkt hile. İstemiyorum. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok sinirliyim. Normalde daha çok oynayacaktım da. Görüşürüz.